Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Kazım'ın şartlarını kabul edecek mi? Halisa Pelin'i yalıdan kovdu mu? Sertar Pelin'in çocuğunun babası olduğunu Halisa'ya söyledi mi? Hepsi videomuzda İyi seyirler Evet Seyran Kazım'ın şartlarını kabul edecek Halisa Pelin'i yalıdan kovmayacak Sertar Pelin'in çocuğunun babası olduğunu Halisa'ya söyleyecek bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilsiniz Abonē, maivē, laika tmaie, un utmaie.